Öncelikle merhabalar. Sizlere başlıkta görmüş olduğunuz gibi web tabanlı bir oyundan bahsedeceğim ve bunun kurulumunu anlatacağım. Kısa bir tanıtım da içerecek. Arkadaşlar bu oyun VDS tabanlı değildir öncelikle. Yani virtual server gerektirmez. Bu oyunu 3 liraya veya 5 liraya aldığınız bir host üzerinde de aktif edebilirsiniz. Öncelikle bir hesabımıza giriş yapalım. Şöyle demo. Siz de attığım linkten, yani kendiniz kurduğunuz zaman siz de bu şekilde giriş yapacaksınız. Demo, şifre demo, kullanıcı adı demo, password da demo. Evet, giriş yap diyoruz. Bu bizi home.php atacaktır. Bekliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bu arada benim bilgisayarım biraz ağır çalıştığı için. Bir de lokalde şu an, hani bir web server üzerinde değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunun amacı aslında basit. Oyunun amacı şudur. Buradan arkadaşlarınızla, bu arada aktif olan, oyunda olan herkesle sohbet edebilirsiniz. Oyunun amacı bir roleplay oyun arkadaşlar bu. Burada basit bir şekilde hani araba alabilirsiniz, işe gidebilirsiniz, para kazanabilirsiniz. Dövüş yerlerinde dövüşe, şehir haritası mesela Steam Map. Orada değişik yerleri görebilirsiniz. Mesela buradan <clears throat> kardan araba seçebilirsiniz. Gerçekten güzel ve zevkli bir oyun. Hani gördüğünüz gibi bakın mesela bisiklet, motor, ıvır zıvır bunları alabiliyorsunuz. Yarış alanında yarışabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar oyunun en temel, en önemli yeri admin paneliyle yönetilebilir olması. Konuşamıyorum. Yönetilebilir olması. Oyun basit bir şekilde admin panelinden yönetilebiliyor. Hani gördüğünüz gibi her şeyini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Karakterlerinizi, garajı, arabaları, hangarı, uçak yerlerini falan filan ıvır zıvır her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Bu özelliği zaten oyunun scriptini yaymamdaki sebep. Zaten script aslında yayılık bir script ama kurulumunu, setup'unu birçok arkadaşımız yapamıyor. Şimdi arkadaşlar oyunu size attığım zaman siz buradan gelip oyun dosyalarını alacaksınız. Ben WinRAR'da bunu arşivleyeceğim. Buradan alıp tak diye sürükleyip buraya bırakacaksınız. İsmi oyun dosyaları olacaktır büyük ihtimal. Arkadaşlar attığınızda size açılmayacaktır büyük ihtimal. Ne yapmanız gerekiyor? Gelip buradan sokalinizi alıp buradan yeni deyip yeniden istediğiniz bir adı, misal ben oyun 3.3 kullanırım. Oluştur diyelim. Şu an çalıştığı web servisi oyun üzerinde çalışıyor. İçe aktar, bunu unutmayın. Localhost php myadmin olarak gireceksiniz. Lokalinizde çalışıyorsa. İçe aktara basacaksınız. İçe aktara bastıktan sonra buradan dosya seç diyeceksiniz. Ardından masa üstümüzdeki, ben bunun ismini de sizin için değiştireceğim. Oyun sokal yapacağım. Bunu aç dedikten sonra buradan git tuşuna bastığınız zaman bu içe aktarılacaktır. Burada zaten aktarılıyor yazacaktır. Ardından aktarma tamamlandı yazıp buraya tablolar bu şekilde.
Sorunsuz olması için size dosyaları gösterdim. Bu şekilde şurada gördüğünüz gibi hepsi gelmesi gerek. Bunlara dikkatli bakın. Ardından arkadaşlar gelip buradan config.php'mizi, not defteri olabilir. İstediğiniz her şeyi açıp ben Sublime Text 3 kullanıyorum. Buradan gelip bu klasik olarak eğer lokalde kuruluysa burası host localhost olacaktır. Kullanıcı adı root olacaktır. Password'unuz varsa password yazabilirsiniz. PHP kullandığımız için password istemedi. Yani gerek yok password'a. O yüzden boş bıraktım. Çünkü password'um da yok. Database ismi. Yani ben hani burada oyun yapmışım ya. Oyun 1 yaptım ya misal veya oyun yaptım ya. Bu arada daha yeni gösterdiğim şey, bakalım, evet yanlıştı. Sizin dosyalarınız bu şekilde olacak. Yani tablolarınız. Ardından misal bakın ben burada oyun yapmışım. Burada da ismini oyun yapacaksınız. Ondan sonra şu kısmı unutmayın. Burası önemli. Zaten ben bunu bir yorum satırı için alacağım. Buraya yazacağım. Buraya arkadaşlar localhost veya hangi server üzerine kuruluysa onun adını yazacaksınız. Misal benim localhost'ta kurulu için local yazdım. Misal sizin oyunumuz.com olabilir. Tek değiştireceğiniz link bu bu arada. Şöyle eski şekilde konumunu alalım. Zaten ben size bunu attığımda bu lokale otomatikman kurulu gelecek. Sizin hiçbir ayar yapmanıza gerek kalmayacak. Sokal tablo isminiz dışında db name. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde hızlı bir şekilde oyunu kurabilirsiniz. Ama fakat siz kurduğunuz zaman admin paneline giremeyeceksiniz. Şu şekilde geldiğiniz zaman beni yine içeri alacaktır. Size almayacak arkadaşlar. Hemen onu da anlatayım. Şuradan bir log quit verelim. Evet, log quit'imizi verdik. Tekrardan admin'e giriş yapalım. Index, admin indeksine bizi aldı gördüğünüz gibi. Burada siz buralar büyük ihtimal boş olacaktır. Boş olduğu zaman arkadaşlar buraya admin yazıp admin yazıp giremiyorsunuz. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Misal geliyoruz buradan oluşturduğumuz tabloya. Players var arkadaşlar. Players'e geliyoruz. Bakalım kaç dakika olmuş videomuz. Evet, 4 iyi. Players'ten arkadaşlar admin'i silebilirsiniz. Gerek yok. <clears throat> Buradan demoya giriş yapmıştık. Veya siz kendiniz hesap açtığınız zaman kendi hesap şeyinizi yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir şekilde fark etmiyor. Demo, demo, demo gördüğünüz gibi. Burada rol var arkadaşlar. Rol sizde player olacaktır şu şekilde. Siz bunu admin olarak güncellemek zorundasınız ki girsin. Baş harfi büyük unutmayın. Admin olarak rolü konfigüre ediyoruz. Bu arada buradan gördüğünüz gibi her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Dil desteği derseniz arkadaşlar dil desteğini kendiniz ayarlayacaksınız. Onu da göstereyim hemen kısaca. Languages klasörüne giriyoruz. Languages. Bakın burada 3-4 tane dil varmış. Buradan misal en dilini biz Türkçe dili olarak kullanalım. En diline giriyoruz. En dilindeki her yeri Türkçeleştirmeniz gerek. İşin zor kısmı bu. Bir ekibiniz varsa ekibiniz ile Türkçeleştirebilirsiniz. Yani ortalama 300 satır civarı. Bu sizi yormaz. Hepsi zaten uzun uzun değil, çok kısa. Sizi yormayacaktır. Hızlı bir şekilde bunları yapabilirsiniz. Ardından zaten oyunuzu şey edip arşivleyip bir web server attığınız zaman bu sıkıntısız bir şekilde sizde çalışacaktır. Ki çalışmazsa ben size destek veririm. Yorum olarak atabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Bu arada çektiğim ilk mikrofonla <laughs> video bu. Gördüğünüz gibi burada zaten istatistikleri ve vesaire her şeyi otomatikman size veriyor. Online players 1 misal. Total players 2. Best players admin, yani oyunun en iyisi admin. En son kayıt olan demo. Dövüşler, olan dövüşler, yapılan dövüşler. Bu ıvır zıvır kaç tane item varmış 88. Kaç tane araba veya motor, bisiklet varmış 58. Yani güzel, zevkli bir oyun aslında. Dediğim gibi roleplay oyunu bu. Her şey de admin panelinden yönetiliyor. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız dediğim gibi yorum atabilirsiniz. Destek elimden geldiğince vermeye çalışacağım. Bana Discord üzerinden de ulaşabilirsiniz. Bu arada kapanmış. Şöyle kapatalım, bir daha açmayalım. Discord ismini de açıklamaya bırakacağım. Bir ay sonra büyük ihtimal Discord'un ismi değişecektir. Çünkü Nitro bitecek. Dediğim gibi arkadaşlar bu kadar basit, gerçekten eğlenceli, güzel bir oyun. Bu arada yayınlamamızda sanırım bir sıkıntı yok. Yani bunu herkese açacaksınız. Fakat vcity sizi şikayet etmediği sürece bir sıkıntı yoktur ki şikayet etmez. Kalkıp sizinle uğraşmaz. Bu işler zaten bu bir kere yayıldığı için hani o kadar emek harcamazlar. Zaten kendi asıl oyun kapalı. Hani dediğim gibi kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ben kefilim. Bu kadar da umarım anlamışsınızdır dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Dosyaları bu arada açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hepsi var. İndirdikten sonra basit bir şekilde kuracaksınız zaten. Kurulumu anlattım. Görüşürüz.